Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte en güvenli ev kapışması yapacağız. Bugün yanımda Meloş'la Pofuduk var. Yani kızlar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Biz de arkadaşlar Sakar'la beraber erkekler grubunu oynayacağız. Sen de hoş geldin keltoş kafalı.
Hoş bulduk abi.
Ne yapacağız? Yeneceğiz mi bugün bunları?
Vallahi bilmiyorum, belki yeniliriz.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bugün KIZLAR vs ERKEKLER serimiz devam ediyor. Bugünkü kuralımız şu. En hızlı güvenli evi bitiren kişi oyunu kazanır.
Bakacağız, biz kazanacağız. Ne kazanıyoruz gelecek bu oyunla?
Pofuduk ya.
Ya sus ya, ben seninle konuşmuyorum ki.
Bir dakika bir dakika. Sakar bir yanına gelsene Pofuduk.
<laughs> Boyu kısalmış o kadar. <laughs> Ay ben küçüktüm.
Tamam da sen de bizden kısasın bak. Sen de bizden kısasın. <laughs>
Kafam var, kafayla tek atarım size.
<laughs> Ya Keltoş.
Kafanda saç çıkmıyor zaten. Pofuduk şu Sakar'a bir gün saç iksiri yap da saçını çıkaralım ya.
Tamam ama bu videoya 5000 like'dan fazla gelmesi lazım ya da 10.000 like'dan.
5000 like mı? Arkadaşlar Pofuduk'u duydunuz.
Evet.
Bu videoya 5000 like atarsanız eğer Sakar'a saç çıkarma iksiri yapacakmış Pofuduk. Tabi bu arada <laughs> arkadaşlar siz de bu sırada videomuzu beğenip abone değilseniz hala abone olursanız ailemize katılırsanız çok mutlu oluruz.
Pembe yapacağım bir de. Yapmayan olsun. <laughs>
Şimdi hazırsanız tuşlara...
Hadi başlayalım.
O ne la?
Ya Sakar bu tip ne? <chuckles>
Ya bu çocuk kendini deli ediyor arkadaşlar videoya girince. <laughs> Sakar kendine gel, yenmemiz lazım bugün onları.
Aşkım bir şey söyleyeceğim.
Ya yeneriz yeneriz.
Ne yapacaktık?
Efendim aşkım.
Güvenli ev mi yapacaktık?
Güvenli ev yapacağız. Kırmızı çizginin dışına çıkamazsınız. Hadi bakayım tuşa basalım.
He.
Sakar gel buraya. Hop.
Gel Pofuduk.
Aha, vallahi game moda geçtim. Tamamdır.
Ala. Geçtim valla. <laughs>
Tamam. Herkes game modda olduğuna göre süremiz 10 dakika. 3'ten geri sayacağız ve başlayacağız.
Hadi hadi başlayalım.
1, 2, 3.
3'ten geri dedim. Sakar ya.
<laughs>
Ya bu çocuk beni deli ediyor. Hadi bakalım. 3, 2, 1. Başlayın. Sakar, Sakar, Sakar.
Acaba neyden yapsak ya?
Sen evi yapa dur, ben dışını halledeyim, olur mu?
Dur neyle yapak?
Neyden yapalım? Dünyanın en güvenli evi neyden olur? Bedrock'tan olabilir. Bedrock yapalım.
Ya Bedrock'tan biz yapıyoruz.
Tamam tamam tamam.
Aa, oo Sakar kullandıkları bloklara bak.
Aklıma ne geldi?
Oha.
Dur dur abi ne geldi aklıma?
Ne geldi?
Bak bir şey söyleyeceğim. Sakın troll mürol yapmayın ha.
Niye ya?
Yok yok, troll yapmak yok.
Hayır yapmayın ya.
Hadi Sakar sen de başla bak.
Yetişemiyoruz sonra siz kazanıyorsunuz.
Adamlar evi dikti ya, konuşacağına yap.
Tamam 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 tamam.
Şey yap, birazcık boşluk bırak. 2 blok boşluk olması lazım şöyle. Hii. Aynen bak şöyle boşluk olacak, tamam mı? Ben de o sırada arkadaşlar evin dışıyla ilgileneceğim.
Tamam.
Hadi bakalım başlayalım. Önce lazerlerimizi alalım şöyle. Lazerlerimi şöyle telefonuma atayım. Lazerlerimiz burada. Ondan sonra arkadaşlar toprak alalım. Kaktüs alalım. Sakar ya bu bloktan yapma, çok kötü bu blok.
Değiştireceğim.
Hayır bak şundan yapalım. Şu taş çok güzel. Benim çok hoşuma gidiyor bak.
Buna eşit olmadı mı ya?
Bu nasıl?
Pofuduk.
Tamam. Ama ben değiştirecektim ya. Neyse. Şunu yapalım.
Kafasına da takmış arkadaşlar huni. Şunun tipine bakın. <laughs> Neyse ben hemen dışına başlayayım arkadaşlar.
<laughs>
Şimdi önce en dışına arkadaşlar lav yapacağım. Şöyle komutlarımızı yazalım. Set lava yazalım. Tamamdır. Hii, ama bunlar yün. Ya yanarsa?
Yanmaz yanmaz ya.
İnşallah yanmaz. Şurayı da lava yapalım. Hop şöyle. Oha Sakar, bunlar evi bitirmek üzereler. Birazcık hızlı ol.
Abi daha dur bakalım, ne hızlı olması. Daha yeni başladım.
Al işte, yünler yanıyor Sakar. Neyse bu yünleri değiştirmemiz lazım hemen. Şöyle değiştirelim arkadaşlar.
Yanmaz.
Yanmaz diyor, yünler hep alev aldı. Şöyle değiştireceğim bunları ben. Şöyle yapalım. Hop.
Abi sadece öyle gözüküyor, yanmayacak ya.
Tamam ya, bir saniye şöyle. Bunu da yaptık. Tamam. Komutlarla işimiz bitti arkadaşlar. Şimdi şuralara şöyle kum.
Pofuduk ikinci kat çıkalım mı?
Ya da şöyle yapalım.
Çıkalım çıkalım, fırlatıcıyla böyle ok attırırız.
Aa, bunun yanına olmuyor.
Tamam.
Keşke lavı içeri yapsaydım. Neyse öyle yapalım o zaman. Şöyle arkadaşlar chat'i açalım hemen. Şöyle. Buradan buraya kadar. Sand olsun. Tamamdır. Şunlar niye yanıyor anlamadım ya. Hop şöyle.
Abi.
Efendim Keltoş.
Yavaş yavaş yapıyorum bak.
Bir dakika bakacağım. Tamam, burayı hallettik. Şimdi şu iç kısımlarını bir lav yapayım. Sakar şunları halledip bakacağım hemen.
Okey.
Tamamdır. Evin dışı çok önemli arkadaşlar. Dışarıdan içeriye bir şey girmemesi gerekiyor.
Merdiven lazım.
Uy, Meloşgil de yapıyor. Sakar bu kızlar bizi yenerse bu sefer olmaz ha. Geçen sefer yendiler zaten.
Yenemezler.
Arkadaşlar geçen sefer yenilmiştik. Bu sefer yenilemeyiz erkekler olarak. Hadi bakayım like atın, gücünüzü gösterin.
Abi şunu al.
Biz sizi yeneceğiz.
Şöyle hop hop hop. Çık bakayım. Hop. Hop.
Al bunu.
Bir dakika Sakar. Önce kaktüsleri ayarlıyorum.
Tamam onları yaparsın, şunu yap.
Neye bakayım? Aa, fırlatıcı.
Al buraya kaç. Buraya kaç.
Yo, fırlatıcı değil bu. Kapı sensörü. Beni görünce kapı açılacak.
<laughs> İkimiz de öyle kapımız var bak.
Oo, çok iyi.
Buradan böyle hop geçebileceğiz.
Söyleme söyleme Sakar. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle şuralar.
Duyduk ki.
Duydunuz mu?
<chuckles> He. Pofuduk yaz onu yaz.
Oho, böyle şey mi olur ya?
Biz de kullanalım.
Hile hile.
Alır. Bağırarak konuşma sen de Sakar.
Konuşma sen. Kılık boylu.
Ne abi?
<laughs>
Keltoş.
Ya birbirinize niye dalga geçip duruyorsunuz?
Kılık boyu ama yalan değil mi?
O benimle dalga geçiyor.
Hayır, ikiniz de dalga geçiyorsunuz. Konuşmayın. Daha sonra yok ben yapmadım, ben ikiniz de konuşuyorsunuz işte. Neyse.
Ay o benimle dalga geçiyor.
Arkadaşlar şimdi buraya güzel bir lazer koruması yapmamız gerekiyor. Şöyle bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Bir deneyelim. He, oradan oraya gelmiyor. Anladım. O zaman şöyle yapacağız. Şöyle yapalım.
Anladım abi.
Anladım abi. Şöyle yapalım. Şöyle bir uzun cana yol çekeceğiz. Sonra bunu kıracağız tekrardan.
Bu neyi anlamış acaba?
Şöyle. Sakar evin içinde güzel yap ha.
Yapacağım yapacağım dur. Şuradaki korumaları bir yapayım.
Tamam, ben de şu dış kısmını hallediyorum.
Şöyle.
Oha, kızlar lazerlere geçmişler.
Oo, space space space.
Tamam, şimdi şöyle bir sistem var aklımda. Tamamdır. Burayı kır. Burayı kır. Yok, yanlış oldu.
Lahmacun koktu ya. Kim lahmacun yiyor?
Bu saatte lahmacun mu yenir sabah sabah?
Bilmiyorum, bir lahmacun yiyor. Kim yiyor ya?
Bilmiyorum vallahi. Şöyle hop hop hop.
Çok pis koktu.
Arkadaşlar unutmayın, dünyanın en güvenli evini yapıyoruz. O yüzden bunları yapmam şart. Şöyle tamamdır.
Tabii.
Yapamazsın ki.
Tabi tabi, kim seviyor belli. Pofuduk.
Sana kız daha yeni mi derdi senden olur.
<laughs>
Attığın o taşlar kafama değil. Bak neyeme geldi.
Ya Pofuduk seni yerim ben ya. Ne güzel şarkı söylüyor.
Tabi tabi. Bıcı bıcı.
Sakar sen de bir şarkı söyle hadi bakayım.
Yok söylemesin.
Bilmiyorum ki ben şarkı ya.
Sakar en sevdiğin şarkı hangisi? Oha.
Benim mi?
Oha, bir dakika bir dakika, Sakar'ın koltuğu düştü galiba.
<laughs> Adı üstünde.
Sakar koltuktan mı düştün lan?
He ya.
Joker.
<laughs> Şarkı söyle deyince koltuktan düştü arkadaşlar.
Joker.
Şöyle şunları da tamamlayalım. Çok güzel oluyor bu arada var ya. Şunları da yapalım şöyle. Çok az kaldı arkadaşlar. Bitiyor lazerleri, şimdi tamamlayacağız. Şöyle hop. Ben kaktüsleri plana... Allah! Ana şunlara bak. Kaktüsleri hiç plana koymamıştım ya. Ver.
Ne oldu, hata mı var?
Yo, bunları yapınca... Bir dakika. Peki buradan yapsam gidiyor mu? Bir deneyelim arkadaşlar. Hop. Aa gitmedi. Bir dakika, kaktüsü buraya koyabiliyor mu? Hii, anladım. Bunları baştan yapacağım Sakar ben.
Ya niye hata yapıyorsun?
Fırlatıcı mı yapsak acaba bir tane?
Ya bilerek mi yaptım Sakar, Allah Allah sanki.
Beceriksizler.
Şöyle arkadaşlar.
Sensin lan o.
Sus lan.
Şimdi.
Sen konuşma.
Burası doğruysa
Şişko.
İskelet.
böyle. Burası doğruysa böyle. Burası doğruysa böyle. Hop böyle. Tamam Sakar, hallediyorum gibi. Şöyle.
Hallet hallet.
Allah, burası yanlış oldu. Ya bunlara bir de lazer koymuştum ben o kadar. Şunları hemen temizlemem lazım. Aşkım nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor. Sizin?
Vallahi bizim de güzel gidiyor. Sakar iç tarafı halletti. Ben de dış tarafı hallediyorum şimdi.
Süper.
Tamamdır. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Pofuduk sen nasıl gidiyor bakalım.
Güzel gidiyor abi.
Kötü kötü.
Ne?
Şöyle. Hop.
Abi morallerini bozdu, gitsin böyle, gitsin gitsin.
Moralleri niye bozulsun Sakar? Ne güzel bizden öndeler, şuna bak.
Ya ne öndeler, sen içini görmedin ki. <laughs>
İçini göreceğiz göreceğiz, merak etme. Şimdi şu da şurada mı olacak acaba? Bir deneyeyim bakalım arkadaşlar. Aynen, tamamdır, çözdüm. Birazcık uğraştıracak gibi duruyor.
İçini görmeden konuşuyorsun sen de abi.
Göreceğiz göreceğiz. Şu dışını bir bitireydim. İlk başta yanlış yapmışım Keltoş.
Ah, burası bitti.
Son 5 dakikamız kaldı bu arada. Elinizi çabuk tutun.
İçini dizecek miyiz?
Tabii ki aşkım. İçini izleyicilere göstereceğiz dışıyla beraber. Yorumlarda birinciyi seçeceğiz.
Tamam.
Şöyle. Hadi be, tek tek koymak ne kadar zormuş bunları. Şurayı da şöyle. Hop tamam. Sakar çok az kaldı.
Tamam tamam, ben de ne yaptığımı görünce söyleyeceğim.
Vallahi bunları da bitirdim mi var ya, işim bitiyor gibi. Şimdi hemen hızlıca şunları da koyalım şöyle. Hop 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 hop. Sakar bir tane şarkı söyle bize, hadi bakalım. <laughs>
Meyveli bir kuş konmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, vurdum yumruğu geri vere.
Al işte. Ne?
<laughs>
Kuşa niye yumruk vuruyorsun Sakar? Saklayacaksın onu, besleyeceksin onu. <laughs> Ya of Sakar.
Niye? Yumruk atamıyor mu ya kuşa?
Tövbe tövbe. Küçücük kuşa niye yumruk atacaksın?
Küçücük boylar yok, kocaman var, benden büyükler ya.
Şöyle bitiyor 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 bitti. Bitti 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 bitti. Vallahi burayı bitirdim. 10 numara 5 yıldız oldu. Bir de hemen çanak antenimizi dikelim arkadaşlar. Onsuz olmaz. Şöyle modlarımıza bakalım. Neredeydi o? Buldum. İşte burada. Hemen şöyle uydumuzu da diktik mi bu iş tamamdır. Hemen bir içine girelim bakalım Sakar ne yapmış. Kapıdan hop girdik içeriye. Allah, ben bile giremiyorum içeriye. Oo, televizyon falan koymuşsun Sakar.
Sen şuradaki düğmeye bas bakayım, dışarı git bak.
Allah.
<laughs> Bak basıyorum abi.
Dur dışarı çıkıyorum. Bas bakalım tuşa.
Bak basıyorum.
Bas bas. Oo, bir daha bas bakayım.
Bak bak.
<laughs> Sakın görmesinler ha.
<laughs> Girmezler girmezler.
Şöyle üst katı yapmış bakalım. Bura bomboş.
Hop. Buraya bilgisayar odası yapacağız. Burayı halletmedim daha.
Sakar buraya yatak falan da koyalım. Böyle olmaz bu iş.
Tamam.
Şöyle güzel yataklardan. Aha da buldum.
Şimdi ben burada yatacağım. Sen de burada yat. Tamamdır. Buraya bilgisayar masası lazım. Şöyle table'lara bakalım.
He.
Tamamdır. Ben bilgisayarımı direkt yatağımın oraya yapacağım.
Tamam daha iyi olur hatta.
Şöyle. Şuraya arkadaşlar bir tane koltuk ekleyeceğim. Oyuncu koltuğuna bayılıyorum. O yüzden yeşil bir koltuk seçeceğim bugün. Güzel. Laptopumu da yeşil seçeceğim. Laptop.
Seç.
Tamamdır. Şöyle açalım. Bunun interneti var arkadaşlar. İnternetimizi de bağlayalım. Burası da tamam oldu. Bir tane saat koyalım. O da yeşil olsun. Her şey yeşil oldu bugün Sakar. Güzel.
Güzel. Ya bu ne ya? Bu yatak ne ya?
Ya tek kişisin zaten. Küçücük bir şeysin. Yatarsın bunda.
Ya yok ben sevmiyorum. Bunu yatacağım.
Bak bak bak. Kendine kocaman yatak koydu. Ben de koyarım o zaman.
10.
Ama yok, ben farklı bir renk yapacağım. Benimki yeşil olsun.
Ben beyaz seviyorum. Beyaz da giderim, beyaz da gidelim aga.
Oo, yeşil güzel oldu. Komodin mi? Ben de istiyorum bundan. Bedside. Ama bunun yeşili yok.
Oh. Var var.
Yok vallahi yeşili. Neyse bu olsun, bir şey olmaz. Ben üstüne arkadaşlar cookie koyacağım. Gece acıkırım vallahi. Şöyle koyalım. Bunu da içine tabi biraz cookie koymamız gerekiyor.
Siyah yatak yap sen de. Siyah yatak yap.
Hadi hadi, bir dakikamız kaldı. Meloş ne yaptınız aşkım?
Bitirmek üzereyiz.
Hii, kamera sistemlerini çekmedik. Sakar çabuk kameraları ayarlayalım. Ben şöyle kameraları koyayım.
Pofuduk koş.
Şöyle Allah. Şunu da yapalım. O bloğu kırdık, düzeltmemiz lazım.
Hop. Hop.
Buralara kamera, buraya kamera.
Hop.
Tamam. Buzdolabı boş. Şöyle. Ya Sakar bu nasıl merdiven ya?
Ya abi şöyle.
Çok kötü olmuş bana, beğenmedim.
Nasıl beğenmedin ya? Merdiven güzel oldu.
Şu kaktüsleri de biraz boyunu büyüteceğim arkadaşlar.
Abi pofuduk kendi de şehri patlatacak.
Nasıl evi patlatacak ya?
<laughs>
<laughs>
Kendi evlerinde, kendi evlerinde bak hele. <laughs>
Son 30 saniyemiz kaldı. Hızlı olun birazcık.
Ya dur
Abi arkana bak.
Allah.
ya.
Arkana bak.
28, 27. Sakar say.
Ya hayır, durur musun? Sayma.
Aha.
Panik yapıyorum.
Aşkım sizin çatıda niye TNT var?
Sen sor diye.
Pofuduk ne yaptın kız? Aa.
Sana ne bu şey söyleme.
Anteni bizden çalmışlar. Şuna bak.
Kaktüsler de.
Şöyle içeri girelim. Ya bu kapı beni okumuyor arkadaş. Kapının önüne bir tane de şey koyacağım şöyle. Açıl bakalım. Şunu koyacağım. Tamam.
Zombiler girmesin diye yaptım öyle.
Şuraya bir de arkadaşlar sandık koyalım. Bunun içinde de golden apple'ımız olsun birazcık.
Abi sen.
Biraz da altın avuç. Şöyle hop.
Kameralara bak.
Bakayım kameraya. Çalışmıyor bunlar.
Çalışıyor.
Bağlamamışsın Sakar. Yürü git ya.
Nasıl ya? Bakayım bir.
Çekil çekil, öyle bağlanmıyor bak şöyle şöyle.
Yok bağlı. Bak ben bakabiliyor.
Dışarıdaki kameraları da bağlayalım arkadaşlar.
Ben bağladım elimde.
Aa, kapı biraz zor açılıyor. Şöyle. Şöyle. Şuradaki kameraya da bağlanalım. Buna da bağlanalım. Tamam. Bizim ev bitti. Şimdi bir kamerayla kontrol edelim arkadaşlar. Şöyle bakalım. Aha, bu içeriği gösteriyor.
Her tarafı görebiliyor.
Vallahi bu içeriği gösteriyor Sakar.
Mis mis.
Şöyle bakalım. Tamam. Buradan kapı girişini görüyoruz. Güzel. Buradan nereye görüyoruz? Bu da mı kapı girişini gösteriyor? Aynen. Tamamdır. Bu da diğer kapı girişi. Bu nereye gösteriyor? Bu da içeriye gösteriyor. Tamam. Diğerlerini de hemen şöyle yapacağım. Bunu niye bağlayamıyoruz? Bunu Sakar koymuş çünkü. Şunu kaldıralım. <laughs>
Hayır ya, kaldırma.
Ya ben de göreceğim. Şöyle hop. Şunu da kıralım.
Hop, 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 hop.
Tamam.
Tamamdır.
Şimdi bakalım arkadaşlar. Çok güzel. Artık kamerayla her şeyi görebiliyoruz.
Pofuduk tuvalet yapmadık.
Tamamdır.
Gerek yok.
Bitti.
Ana.
Süremiz bitti. Elinizi çekin hadi. 10 dakika doldu. Vallahi doldu. İnşallah bizimki güzel olmuştur ya. Arkadaşlar bunu kazanmamız lazım. Hadi Sakar dışarıya gel.
Allah.
Geliyorum.
Aha bizim evimiz bitti arkadaşlar. Evet aşkım.
Efendim.
Hani dışarıda değilsiniz?
Dışarıdayız.
Ben sizi göremiyorum.
Ha, arka taraftayız, bekle.
Ana bunlar evi ters yapmış Sakar.
<laughs>
<laughs>
Ne gülüyorsun?
Tamam ya, bir şey demedim.
Hayır. Hayır.
Evet arkadaşlar, bugün kızlar vs erkekler güvenli ev kapışması yaptık. Önce kendi evimizi göstereyim. Bakın bizim evimiz. Aa, biri kaktüsü kırmış.
Ben kırdım.
Kırma bir daha.
Hayır hayır, kır kır. Bak şu öndeki şeyi kır.
Fırlatıcı koymuş.
Ya olsun kalsın ya. Arkadaşlar bakın bizim evimiz bu şekilde gözüküyor.
Fırlatmaz ki.
Girilmesi bayağı zor. Her yerde bakın böyle alev silahları var, lazerler var, kaktüsler var, lav var.
Hayır bak çalıştırıyorum. Çalıştırıyorum.
Çalıştır bakalım. <laughs> Yan eve ateş ediyor. <laughs> Sakar nasıl ayarlamış?
Ya siz niye bize ateş ediyorsunuz?
<laughs>
Sakar ayarlamış arkadaşlar. Burada da kızların yapmış olduğu var. Aşkım tanıt bakalım.
Bizim ev böyle arkadaşlar. Her yerde kaktüslerimiz ve lazerlerimiz, kamera sistemimiz ve TNT'lerimiz bulunmaktadır. Bu arada TNT bulunmasının sebebi Bedrock TNT ile patlamadığı için.
Peki bir şey soracağım. Madem bu ev...
Allah.
Aşkım tuzağınıza kendiniz mi düştü?
<laughs>
<laughs>
Ya pofuduk yapmış, benim haberim yoktu. <laughs> Pofuduk. Niye demiyorsun?
Pofuduk ne yaptın sen öyle?
İşte sürprizi orada bak böyle gidiyor.
Bak hop.
Cumhurluk düşüyor.
Hop düşüyorum.
Peki sizin kurtuluş yeriniz yok.
<laughs> Hayır
<laughs>
Abi alt kat gitse nerede kurtulacak bunlar?
hayır. Şimdi dışarıda hırsız gelse bu kapıya bir tıklasa açar ki bunu. Neyse hadi evin içini gezdir. Lan düşüyordum ha. Hadi evin içini gezdir aşkım.
<laughs> Hadi gelin.
Şimdi kızların evin içini geziyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Şöyle girelim.
Burası mutfak ve salonumuz.
Oo, hiç pencere bile koymamışlar.
Burası üst katımız. Sandıklarımız ve yatağımız var.
Mutfak güzel olmuş. Merdiven daha güzel bizimkinden. Oo. Pofuduk burada mı uyuyacak?
Yatak.
Evet, Pofuduk burada uyuyacak.
Küçücük ya pofuduk.
Burası benim en sevdiğim yatak.
Pofuduk sen bunun içine gömülürsün bunun içine <laughs> dediğim anda gömüldü.
Pofuduk pofuduk. Demelim zaten. Ben seviyorum.
Bu yatak değil ki lan.
Ya sana ne? Yatak, ben bunu seviyorum. Tabii ya.
Yatak Sakar nasıl değil?
Abi bu ne lan, samanlıkta mı uyuyor?
Yatak.
Evet.
Ya bu doğal doğal kuş tüyünden sen ne anlarsın?
Oo, depolar yapmışlar buraya. Sandıklarda ne var? Boş bunlar. Güzel. Tamam, sizin evin içi böyle.
Vaktimiz yetmedi.
Sıra bizde, gelin bakalım hadi.
Bence güzel.
Bizim evi Sakar tanıtacak.
Hadi gel.
Ha.
Allah.
Şimdi öncelikle öbür tarafa geliyoruz.
Oğlum ben buraya düşe düşe var ya. <laughs>
Evet, bizim eve girmeye çalıştığınızda.
Sakar dur dur dur. Evet hadi eve girin bakalım bizim şimdi.
Giremeyiz ki, sistemli.
<laughs> Ya. Bak Pofuduk kamera seni tanımıyor.
Biz tanımak.
Kapıyı kır.
Kapıyı niye kırdın?
<laughs>
Pofuduk ya.
Manyak kız, manyak kız.
Eve bakmam için kapının kırılması lazım. Girmem lazım ya içeriye.
Hayır. Burası böyle bir salonumuz. Televizyon var. Pofuduk oynama onunla.
Burada bomba sistemimiz var.
<laughs>
Kulaklık hem sizin eve gidiyor hem zombilere gidiyor.
<laughs>
Olsun.
Burada bir
Hadi üst kata çıkalım bir de.
Yani güzel olmuş.
televizyonumuz var.
Üst katımızda Allah ya, bu merdiveni bir yapamadın ha.
<laughs> Becerememiş.
Merdiven olmuyor. Ha.
Allah.
Oluyor da sen yapamamışsın.
Burada iki tane
Burada benim Pofuduk laptopumu bırak.
Abi ben laptop almadım.
Elinde ya Pofuduk.
Ha. <laughs> Koyuyorum dur.
Bak ters koydu ya.
Ters koydum.
Neyse bir şey olmaz.
Tamam.
Bak burada yataklarımız var aşkım. Buradan böyle dışarı izleyebiliyoruz. Burada mutfağımız var küçük.
küçük bir mutfak bu kadar.
Bilgisayarımız var.
Yeterli oluyor.
Güzel. Güzel olmuş.
Aynen öyle. Arkadaşlar şimdi yorumlarda hangimizin evi daha güzel olmuş yazmayı unutmayın. Kızlarımı seçiyorsunuz, erkeklerimi. Videoyu da beğenirseniz eğer devamı gelecek serinin. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.
Abi şu kapısına şunu bir geçireyim de. Abi al lan.
Ya ver giyeyim, ver ver.
Like atıp abone olun. Sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Pofuduk patlatma, dur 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 Pofuduk.
Ve de bay bay. Yok patlatmayacağım abi. Duvar çekiyorum.
<laughs>
He. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.